Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli müminler, kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Bugün sizlere Allah-u Teala'ya karşı kulluk bilinci üzerinde Kur'an merkezli kısa bir sohbetimiz olacak. İnşallah Rabbim bizlere anlatabilmeyi, sizlere de dinleyebilmeyi, hep beraber istifade edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Eşrefi mahlukat olarak yaratılan insana Rabbimiz Celle Celaluhu bütün bu alemleri, bütün bu kainatı yarattıktan sonra eşrefi mahlukat olarak yaratılan insanın emrine musahhar kılmış. Bu insanı elbette başıboş bırakmamış. Bir taraftan farklı meziyetlerle donatırken akıl ile, cüz'i irade ile eşrefi mahlukat seviyesine yükseltmiş, bir taraftan da onları mükellef tutmuştur. Mükellef tutulduğumuz şeyi de yine Rabbimiz kitabında şöyle izah ediyor. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanlar ve cinleri başka bir şey için yaratmadım. Ancak ve ancak kulluk etsinler, ibadet etsinler diye yarattım. Ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor ayeti kerimesinde. Kulluk derken, ibadet derken aklımıza belki birçok şey gelebilir. Ama bunun nasıl yapılacağını da yine bize Kur'an-ı Kerim'de Kısas-ı Nebiyyin denilen peygamber kıssalarıyla kulluk imtihanını kazananlarla ve kaybeden şeytanın yandaşlarıyla birçok örnekle de bunları bizlere bildirmiştir. Kıymetli dostlar, hepimizin malumu Hazreti Adem ile İblis'in arasında yaşanan olay, kıssa hepimizce malum. Fakat bu kıssada bize geri dönüş olarak alabileceğimiz bazı dersler var. Bu derslerden bir tanesi şu kıymetli kardeşlerim. Birincisi, Allah-u Teala Hazreti Adem'e bu emri verdiği zaman, yaratılma emrini, kun emrini verdiği zaman meleklere ve iblise de secde edin emrini vermişti. Se- şeytan bu secdeden yüz çevirmiş ve gerekçesini de şöyle ifade etmişti. Beni ateşten, onu topraktan yarattın. Kendince bir mantık yürüterek kendini haklı gösterecek bazı mazaretlerin, bahanelerin arkasına sığınmıştı. Kıymetli kardeşlerim, Hazreti Adem'e de Allahu Teala cennete eşinle beraber yerleş ve kulna ya Adem uskun ente ve zevcukel cenne ve kula minha ragadan haythu şi'tuma. Cennete yerleş ve orada her şeyden dilediğin kadar ye. Ve la takraba hâzihi şecerete. Ancak şu ağaca yaklaşmayan buyurmuştu. Hazreti Adem de Havva annemizle beraber bir şekilde şeytanın da vesveselerine kanarak o meyveden yediler, o ağaçtan yediler. Yani onlar da bir hata ettiler. Bu hata karşısında Allahu Teala onlara ben size şeytan sizin apaçık düşmanınızdır, bu ağaçtan yemeyin demedim mi sorusuna Hazreti Adem'in bir yaklaşımı vardı. Kâle Rabbena zalemna enfusena. Ya Rabbi biz nefsimize zulmettik. Yani hatayı bir yere atmadı, kimseyi suçlamadı, bizi şeytan yoldan çıkarttı da şöyle oldu demedi. Bir takım gerekçelerle Rabbine karşı kendisini haklı göstermeye çalışmadı. Ne yaptı? Ya Rabbi biz nefsimize zulmettik. Eğer sen bizi bağışlamazsan şüphesiz biz hüsrana uğrayanlardan olacağız dedi. Kıymetli kardeşlerim, bunun üzerine, bu yaklaşım üzerine Allahu Teala da onların bu teslimiyetçi tutumlarına onları affetti. Fakat iblis seni bu secdeden alıkoyan nedir sözüne karşılık beni ateşten, onu topraktan yarattın dedi. Bunun üzerine Allahu Teala da o zaman in oradan, makamından in denilince bu sefer de gene iblis aradaki e, konuşmalardan sonra Ya Rabbi bana mühlet ver. Kâle Rabbi febime agveyteni buyuruyor ayet-i kerimede. Şeytanın ifadesine bakın. Allahu Teala'ya suç isnat ederek senin beni azdırmana karşılık لَاَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ. Senin dosdoğru yolun üzerine elbette oturacağım ve o yolda olanları saptıracağım diyor. İfadeye bakın. Allah-u Teala bu ifadeyi, şeytanın sözünü bize niye taşıyor? Şeytan gibi yapmayın. Şeytan suçu başkasına atıyor. İblis Allah-u Teala'ya sen beni azdırdın diyerek kendince halen daha böyle bir kibir sahibi oluyor. Boy, boyun eğmiyor, teslim olmuyor. Halbuki Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere bu Hazreti Adem kıssasından ve daha diğer peygamberlerin kıssalarından nasıl kulluk yapılacağı hususunda bizlere daha detaylı, daha uzun bilgiler veriyor. Kıymetli kardeşlerim, sohbetimi Bir tanıdık şairin Cengiz Numanoğlu'nun şöyle bir şiiriyle sonlandırmayı düşünüyorum. Özgürce seçmen için iki yoldan birini, apaçık bildiriyor Kur'an ayetlerini. Ya peygamber ya şeytan, seç diyor rehberini. Öyle seç ki sırattan rüzgar gibi geçesin. İlla şeytan diyorsan daha Kur'an ne desin? Kıymetli dostlarım, Rabbimiz bizlere Kur'an-ı Kerim'inde bildirdiği o peygamberlerin hayatlarını örnek alarak o kulluk bilinciyle, şuuruyla yaşamayı nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.